Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Cem P var ve Çift Facecam Randomizer keyfi. End City bulacağız Cemil. Hadi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Cemil beyin yakalım mı Cemil?
Nasılsın abi?
Beyin yakalım mı?
Bir <laughs>
Beyin yakıyoruz böyle. Hoş geldin Cemil.
Hoş bulduk abi.
Minecraft'ın yeni bölüm... Yok, bu yeni bölüm değil. Bu eskiden çektiğimiz bölüm.
İkimiz de şey mi yapmaya, çimen mi yapmaya çalışıyoruz şu anda?
Aynen. Bir şeylere bakıyoruz işte. Çalışacağız. Harıl harıl çalışacağız Cemil.
Ya bu ne ya?
Buradan düzgün loot gelmedi.
Ya hiçbir şey çıkmıyor abi çimenden.
Harbi mi? Çimenli toprak mı çimen mi Cemil?
Ben derken şu yerde çimen olur ya.
Aynen onlar. Aa, ruh kumu. Aa Cemil.
Yemek buldum. Evet abi.
Çimenli toprağı alıyorsun, tamam mı?
Evet.
Siyah cam verecek ya sana.
Evet.
O siyah ince cam bu arada.
Evet evet.
Siyah ince camları alıyorsun.
Gördüm.
Onları kırıyorsun. Oradan dümdüz ilerle. Bak şimdi ne verecek sana. Purpur bloğu verdi.
Oh! Abi! Şey, mineshaft loot'u.
Bu mineshaft mi?
Herhalde. Mineshaft loot'u mu oluyor?
Nice.
Ben çok oynamadığım için.
Nice. Buradan gidiyoruz.
Şey, bu, hayır şey abi. O değil. Çiçek bir tane.
Ha.
Beyaz çiçekler var ya.
Neler verdi? Noç falan mı verdi?
Aslında village loot'um bu ya. Yok ya.
Cemil. <laughs> Dur geleyim ben sana.
Patates falan.
Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı çekme.
Patates falan.
Yok, bu hiçbir işe yaramaz la. <laughs>
Aynen. <chuckles> Dur ben o çimden çıkan şeyi.
O hiçbir işe yaramaz. Şimdi bizim bulduğumuz loot güzel. Ben ağaçlara bakayım. Tamam, o çimenden bulduk lootumuzu.
Ruh kumu.
Ama biz end city bulmak istediğimiz için Cemil. Bu ne lan? Ana dur.
Oo.
Ne buldun? End city falan mı buldun Cemil?
Ben bilmiyorum, yine mineshaft buldum gibime geliyor ama. Diamond çıkıyor.
<laughs> Cemil oradan çıkar, oradan çıkar, oradan tam çıkar zaten. Cemil 3 boyutlu bir texture pack tanıtmıştım geçen gün Randomizer'da. O bilgisayar öldürdü la bilgisayarı.
Gördüm abi.
Çok acayipti.
Bayağı kastı. Obsidian'i kıracaksın mı abi?
Obsidian yok, kırmam ya. Ona bakmam Cemil. Harbi söylüyorum, ona bakarsam ölürüm çünkü.
Uy.
Ne oldu lan?
Benim internet süper oldu daha demin.
Bak şimdi Cem'e. Şu loot var ya, şu loot. Bu loot'tan Notch Apple da geliyor. Tamam mı? Keskinlik 5 de geliyor. O yüzden ben bu riski alacağım. Ben bu loot'a birazcık bakacağım. Çapa da geldi. Çapadan da şu toprağa bakarız. Topraktan halı geldi. Halıdan ne geldi?
Tamam.
Açık gri halı.
Domuzu öldürdüm.
Buradan bu. Cemil bağlama laneti falan varsa giymeseydin o deri setleri.
Yok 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 onları.
Aman diyeyim.
Vanishing var. Onda zaten hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Aman diyeyim Cemil. Bağlama laneti falan loot şu şeyi giyme de patates olma. Şimdi bunu da geç, bunu da geç. Kızıl taşlara bakalım. Buradan da güzel bir loot buldum. Bu arada ben bayağı bir loot buldum ha. Ne geldi?
Çürük et veriyor.
Cemil bak şimdi. Şu meşenin soyulmuş halinden bize şey veriyor. Böyle keskinlik 5 kitabın çıktığı bir loot var. Onu veriyor. Aa Cemil.
Evet abi.
Gold block buldum.
Süper.
He. Gold block buldum.
Notch.
Huş ağacının soyulmuş halinden. Oğlum bir sürü loot bulduk lan, ne oldu böyle? Abo. Bunda da bunu yapalım.
Ben çok bir şey bulamadım ama.
Cemil huşu soy. Gold bloğu al.
Tamam.
İyi güzel abi, mükemmel. Huşun peki şey halinden ne geliyor? Soyulmamış halinden ne geliyor? Flama geldi.
Söylüyorum zaten şey normal o şey odunu geliyor ya en sonunda.
Flamalar geldi. Bunu geç bunu.
Meşe odunu geliyor abi.
Bunlara bakalım.
Biraz.
Bunları geç. Bunu geç.
Set falan yap. Gold kırıyorum hala.
Cemil bu arada biz diamond set rahat olduk bu arada. Çok rahat diamond set olduk. Bulduğumuz bir sürü loot var çünkü. Onların hepsinden aldık.
Notch'un
Ne? Sesin gitti senin.
yani Notch'un timer'ı var mı?
Aynen aynen. Şey böyle 1,5 dakika falan.
Tamam, o zaman o kadar fazla toplama gerek yok. Değil mi? Gerçi
Şimdi Cemil. Çok iyi. Topraktan da loot bulmuştuk. Huş ağacının soyulmuşundan da bulduk. Meşenin soyulmuşundan da bulduk. Buradan bir kes 5.
abi 64 gold
64 gold ne olmuş?
block alacağım.
64 gold blok he.
Sesim az.
Yok kesiliyor arada da o yüzden soruyorum ya.
Bal kabağından endüstri düşer mi sizce?
Her şeyden gelir. Her şeyden. Cemil beyin yakayım mı biraz?
Okey abi. Minecraft.
Hoş geldin Cemil.
Aa, Mineshaft buldum ben. Hoş bulduk.
Bak şimdi çok eskilerden bir beyin yakma yapayım.
Aç.
Çok aşırı eskilerden. Abi diamond buldum.
Bir, abi diamond buldum.
Emrullah izlesene bu videoyu. Bakayım hatırlayacak mı? Hop. Emo. Emo başkan beni takip et. Emo başkan. Abone ol bana Emo.
Abone.
Abone. Cemil'in en sevdiği cümle. En sevdiği kelime. Nedir Cemil?
Abone.
Abone ol.
Bir de CMP. <chuckles>
Cemfe. Cemo.
Evet abi.
Hoş geldin.
Evet abi.
Lan insanlar yamulacak lan.
Erşen abi. Setim nasıl abi?
Mükemmelsin Cemil. Deri set ne lan?
Ya. 28 gold block.
Oo. 28 gold blok mu?
Hı hı.
Oo iyi güzel. Ha kitap da geldi. Hemen kitaba da bakalım. Haleden çeyreği 2. Dur o zaman ben şuradan birazcık daha diamond alayım. Full diamond setimizi bir olalım. Artan vaktimizde yaparız diğer şeylerimizi. Cemo dayı, oley, Cemo dayı. Cemo bak şimdi birbirimize yakın kalıyoruz. Mesela bir adam var ya çok perişan bir vaziyette. O adamı fokus alıyoruz. O adamı kesiyoruz ki diğer takım arkadaşı yalnız kalıyor. Ondan sonra takır takur. Mesela ben notch yedim. Sen o sonra yeme mesela. Sen tehlikeye düşersin sen işte. O şekilde hallederim. Çıbık var mı çıbık?
Ha.
<laughs> Bu ne lan? Çıbık var mı çıbık? Cemil.
Ben full crafting table yaptım ya. Çubuğu hiç aklıma gelmedi.
<laughs> Lan oğlum ya.
Ben meşe almaya gideyim.
Gel gel aldım gel. Çubuk yaptım bize. Hop.
Abi hemen var mı?
Elmam var mı? Ağaçlardan al. Makas atayım sana. Makaslardan topla. Ne oldu Cemil?
Erşen. U, u, u.
Ne oldu?
Kamera gitti. <laughs>
Kamera mı gitti?
Evet, internet gitti. Kamerada iyi oldu. Ben kılıç yapmadım. Hayır.
Gel gel daha 1,5 dakikamız var. Sıkıntı yok. Çift facecam'de problem olursa ben çift facecam'de yazmam. Normal yapılda lazım ha bu arada.
Tamam, ben 3 tane yapayım.
Onu unutma.
6 tane de normal yapıl yaptım. Yeter mi?
Bende 3 notch var, 21 normal var. Bu şekilde bir oran tutturman lazım. Ayakkabın, ayakkabın Cemil, ayakkabın, ayakkabın.
21 normal.
Hadi gidelim.
<laughs> Elma. Elma.
Hadi gidelim gel. Şimdi
Olta çalışıyor mu burada ya abi?
olta çalışıyor. Vay. Cemil eski PvP'ci. Aa, noçlarını çalalım. Güç, tüy düşüşleri falan filan. Hadi gidelim gel.
O güç.
Şu taraflarda sesler vardı.
Başka neler vardı bu adamda? Başka bir şey yokmuş.
Gel gel, kaçmak için blok da lazım olabilir sana, gel.
Ha.
Aa gördüm gördüm adam.
<gasps> Adam
Gördüm, gel yanına geliyorum, yanına geliyorum, yanına geliyorum. Noçunu da yiyebilirsin.
kaçıyorum. Yok, Nacho yiyecek bir durum olmadı daha da. Tamam gel.
O yiyecek, o yiyecek, o yiyecek. Bunun keskinliği var. Bunun keskinliği falan da var. Bu yiyecek noçu. Normal yedi. Noçu yiyor.
Nacho kaçı.
Aynen. Keskinliği falan var bunun Cemil. Kes 4 olabilir veya kes 3 olabilir.
Bir şey olursa biz de Nacho'muzu yeriz ya, sıkıntı yok.
Ben yiyorum.
Ya abi.
Bunun rejeni bizden daha önce bitecek.
Hı hı. Ben Noç yemedim.
Şimdi bunun rejeni bitecek ya. Sen tehlikeye düştüğün zaman sen yersin.
Korkuyor şu an.
Şimdi ben kovalayayım bunu.
Heh, çok iyi. İn lan madene. Madene cave'e doğru atsana şunu. Cave'e doğru at. Cave'e doğru at. Cave'e doğru at bunu. Heh, bitti bu.
Hah, bitti regen.
Bitti bitti bitti. Cave'e doğru gönder bunu. Gönder bunu cave'e doğru. Gel Cemil. İşte bu kadar. Hemen keskinliği alıyoruz abi. Aynı anda vurmamız lazım adama. Aa. Ha 5 kalmış lan senin kafada. Gitti bu.
Suya attık.
Gitti bu. Gitti. Gitti bu. Tamamdır. Kes 4.
Geri çal. Oo.
Oo. Yedek set. Oo.
Elmayı alırım.
Oh.
Örsü de alayım.
Tamamdır.
Abi Kesper Fire Aspect'ine bassana. Level var.
İki tane kill de sen aldın. Level sende. Al. Şunu al.
Ha, level. Değil mi?
Şunu da al. Şunu da al. Bas. Yes.
Şunu atayım, şunu da atayım hemen.
Nice. Senin ayakkabın yok. Ayakkabını giy. Gel hadi gidelim.
Deri set, deri set. Abi deri set burada.
Vallahi mi? Aha. Aha.
Merhaba arkadaşlar. Sınıfa hoş geldiniz.
Yandı. Yandı. Helal.
Bu anda çaldım. <laughs>
Helal. Gel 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 gel. Hırkız Cemil. Hırkız Cempe.
Deathmatch.
Tamamdır. Aa kötü.
Abi
Kötü. Sensin lan pardon. Kötü.
bak.
Kötü. Aldık lan oyun bizde Cemil.
Tamam, ben şuradan beleşkili alayım.
Lan oğlum bana hiç kill aldırmadın Cemil.
Hemen.
Hepsini sen aldın. <laughs>
Çaldım ya hepsini.
Onu ben alayım. <laughs> Oley.
Al abi vur.
Arkamızda biri var.
Var. Kılıcımı nasıl bıraktım? Hayır. Geliyorum abi.
Bırakma bırakma. O sağlam bu arada.
Yapılmıyor.
Noçunu yedi o, haberin olsun.
Notch yapılmıyor. Notch abi senin arkandan geliyor.
Ben de yedim noçumu.
Ya abi.
Şu demir setlerin seti kırılır zaten, 2 saniye sürmez.
Arkamızdan geliyor biri.
Ya gel kardeşim gel gel. Ya Allah aşkına gel. Gel şunun setini kıralım ya Cemil.
Yiyorum. Herkes yedi zaten. Benimki en son bitecek.
Yep.
Adamın yiyeceğini bitti.
Rejenim bitti, süper.
Kesiyorum. Kesiyorum.
Sen şu tarafa gel bakayım. Sen bu tarafa gel bakayım. Ben niye yana doğru yatıyorum lan?
Abi olta çok iyi ya.
Burası zaten Kanada sunucusu Cemil.
Cidden mi?
Hı. Alıyoruz. Pingin kaç şurada? Burada.
Bakayım.
Öldü.
27.
Ah. 7 noç mu? Cemil halleden şehre. Koruma 3'ü var.
Koruma 3'ü mü var?
Cemil al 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 al. Şu keskinliği al. Şu keskinliği de al. Dur ben sana basacağım gel.
Adama bak.
Al. Kes 3. Noç da verdim.
Oo.
3 tane de noç verdim sana. Aa, alevli oku var.
Kes 3. Ya sen kimsin?
Ya sen ne kadar tatlısın sen. Sen tatlı mısın sen? Öldü öldü. Noç yedi de.
Erşen abi dur, Erşen abi dur. <chuckles> Örsle öldürelim <chuckles> diyecektim.
Örsle mi öldüreceksin? Nasıl? Tepeye mi atacaktın?
Ha, şurada adam kafası.
Lan oğlum. 6 kill Cemo.
Yeah.
Yeah.
Çift vs olmadı ama olsun.
<laughs> Olsun. Cemo'cum eline koluna sağlık kardeşim.
Abi sen de.
Ve. Hoş geldin Cemil.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs> Beyin yakan Cemil'le görüşürüz.